O anlamda gerçekten birliği ve beraberliğe, kamu iradesine ve sandık iradesine sahip çıkılan bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz. Bugün baharın bu güzel gününde, Nevruz Bayramı'nı kutladığımız bugün de bütün Türkiye'ye ve bütün Denizli'ye bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bizler barışı ve sevgiyi egemen hale getirmek istiyorsak birbirimize saygılı, fikirlerimize saygılı, sandık iradesine saygılı olmak zorundayız. Umut ediyoruz ki bu güzel gün hepimize bolluk getirsin. Bu güzel coğrafyada birlikte, kardeşçe ve bir arada yaşayabiliyorsak bu, bu coğrafyayı bizlere emanet edenlerin kendi hayallerini, kendi hayatlarını değil, gelecek nesillerin mutluluklarını düşündüğü içindir. Kendi gemimizi nasıl kurtarırız diyenlerin değil, ben diyenlerden değil, biz diyenlerden olabildikleri için o küçücük gemiyle çıktıkları yolculukta koskocaman yürekleriyle bu güzel ülkeyi bize bırakan, farklı renkleriyle kardeşçe yaşamamızı sağlayan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyor. Gazilerimize de şükranlarımı sunuyorum ve diyorum ki bu cumhuriyeti ilelebet koruyacağız. Bu Nevrozları Cumhuriyet bayrağının altında sürdüreceğiz. Onların sayesinde o gün o coğrafyada bu zorluklara rağmen mermilerin üstüne göğüslerini gere gere gidenlerin sayesinde bu güzel al yıldızlı bayrağımızın altında günde beş vakit gökyüzünü çınlatan ezanımızın birlikteliğinde yaşamamızı sağlayanlara da bir kez daha şükran duygularımı ifade ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet, Nevruz ateşimizi yaktık. Ve protokolümüzün kıymeti.